Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yeni bir videomuzun hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün Akinatör'e YouTuber'ları sorduğum videosunun part 2'si arkadaşlar, haberiniz olsun. Şimdi arkadaşlar, gerçek ve hayali bir karakter düşünün. Şimdi arkadaşlar, biz bugün farklı farklı YouTuber'lara soracağız arkadaşlar. Eski YouTuber'lardan birkaç tanesini sormaya planlıyorum arkadaşlar. Ve sormadığım birkaç tane daha YouTuber var arkadaşlar. Onlara da soracağım arkadaşlar. Haberiniz olsun. Arkadaşlar şimdi videomuza geçmeden önce kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. 100 aboneye çok az kaldı arkadaşlar. 91 aboneydim en son baktığımda. Son 9 abone kaldı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hadi videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar, bana meydan oku aklında okuyacağım diye bir tuş var. Şimdi arkadaşlar, kimi soralım? Ahmet Minecraft'ta soralım. Karakterin erkek mi? Evet. Yabancı mı? Hayır. YouTube'dan mı? Evet. Oyun videosu çekiyor mu? Evet. Minecraft'tan mı? Evet. Kostümü sarı renkli mi? Hayır. Karakterin evli mi? Karakterin kırmızı mı? Hayır. Yeşil renkte mi? Evet. 25 yaşından büyük mü? Hayır. 20 yaşından büyük mü? Hayır. Karakterin bir ekibinin üyesi mi? Evet. Karakterin 21 soruda LF'nin Ahmet'i bildi arkadaşlar. Şimdi doğru dedik. Reklam girecek herhalde. Arkadaşlar, şimdi başladık. Tekrar oynadım. Şimdi Emirhan CTN'nin ekibinin üyesinden arkadaşlar Tekza'yı da soralım. Karakterin Minecraft'ta mı? Evet. Karakterin kostümü sarı renkli mi? Hayır. Yeşil renkli mi? Hayır. Karakterin kırmızı? Hayır. Seviyesi YouTuber mı? Bilmiyorum. Video çekerken yüzünü gösteriyor ama gösteriyor. Karakterin gözlüklü mü? Tekza gözlüklü mü? Değil. Karakterin mor mu? Evet. Bir kadın mı? Hayır. Karakterin yabancı mı? Hayır. Roblox ile ilgisi var mı? Herhalde diyelim. En sevdiği renk mavi mi? Hayır. Karakterin gözlük kullanıyor mu? Hayır. Bildi herhalde ya. Düşünüyorum. Tekza klip. Farklı YouTube kanalından söyledi. Evet diyelim buna. Şimdi tekrar reklam girecek. Arkadaşlar, şimdi tekrardan geldim, reklamı seyredip. Karakterin kısmı. Şimdi arkadaşlar, kimi soralım? <coughs> Geçenlerde Bakir Kertenkele'ye sormuştuk değil mi? Sen Pitiko'yu falan. Kaiser'e mi soralım? Kaiser'e soralım. Kendi arkadaşlarıma falan sormayacağım arkadaşlar. Daha tanımıyoruz. Ama Zylor'u sorabilirim. Çünkü arkadaşlar o 1000 aboneye yaklaşık ama biliniyor mu? Hiçbir fikrim yok. Zylor'u sorarım belki. Bilmem. Karakterin kız mı? Hayır. Kimi soruyorduk lan? Ben malım ya, unuttum ben.
Kaiser'e soralım. Karakterin Türk mü? Evet. Karakterin bir mü? Evet. Karakterin ünlü bir şarkısı var mı? Kaiser'in ünlü bir şarkısı var mıydı lan? Hayır. Oyun videosu çekiyor mu? Evet. Sakalı ve bıyığı var mı? Evet. Çok küfür eder mi? Herhalde arada sırada ediyor. PUBG oyuncusu mu? Hayır. Karakterin futbolla alakası var mı? Yok. Karakterin gerçek adı ile mi biliniyor? Kaiser'in gerçek adı Kaiser mi? Bilmem. Herhalde diyeceğim. Karakterin gözlüklü mü? Hayır. Karakterin kırmızı mı? Hayır. Karakterin Minecraft videoları çeker mi? Herhalde. Karakterin Minecraft'ta mı? Hayır. Akinator kızı. Baldibek ile bir bağlantısı var mı? Sırada Baldibek'e soracağım bu arada. Ya da Baldibek'i sormayacağım sonra. Onu part 3'te sorarım gelirse. Karakterinin Baldibek ile ilgisi bağlantısı var mı? Yok. Enes Batur nereden çıktı? Küfürbaz mı? Hayır. Karakterin zaten Kaiser'de var mı? Evet. Tarih videosu çeker mi? Evet. Bildi ki babası vefat etti mi? Evet. Karakterin kardeşi var mı? Geri alacağım, kardeşi var. Erkek kardeşi var mı? Zaten erkek kardeşi var. Karakterin kardeşi var mı? Evet. Erkek kardeşi var mı? Aynı soruyu iki kere sordu. Evet. Geçmiş olsun, Allah vefat versin. NPC Kaiser. Arkadaşlar, şimdi geldik. Şimdi Laz Ali'yi soracağız arkadaşlar. Karakterin Minecraft'ta ilgisi var mı? Evet. Örümceklerle ilgisi bağlantısı var mı? Yok. Kıvırcık saçlı mı? Hayır. Karakterin evli mi? Evet. Karakterin kız mı? Hayır. Karakterin çocuğu var mı? Evet. Karakterin kız çocuğu var mı? Evet. Polis rolünde mi oynamakta? Hayır. Karakterin gözlük mü? Hayır. Karakterin bir oyun karakteri mi? Hayır. Karakterin erkek çocuğu var mı? Hayır. Karakterin Brawl Stars'ı bir ilgisi var mı? Eskiden vardı arkadaşlar. Şimdi Brawl Stars çekmiyor. Onun yerine Minecraft çekiyor arkadaşlar. Hatta Minecraft 2026 serisini de izleyebilirsiniz arkadaşlar. Evet. Direkt Lazali zaten. Bildi ki. Oyun sordu. Lazali kaydet. Evet. Şimdi reklam girecek. Arkadaşlar, geldim tekrardan. Şimdi. Karakterin oyun videosu çekiyor mu? Kime soralım? Enes Patos'u soralım. Gerçek kaza. <laughs> Evet. Karakterin Minecraft videoları çekiyor mu? Enes Batur Minecraft videosu çekiyor muydu? Hiç hatırlamıyorum. Erkek mi? Evet. Karakterin sakalı ve bıyığı var mı? Eskiden yoktu. <coughs> Evet. 18 yaşından büyük, ünlü bir şarkısı var mı? Enes Batur'un ünlü bir şarkısı var mı?
Bilmem var mı? Herhalde diyelim. Ahmetcan Dündar'la ilgisi var mı? Yok. Roblox ile ilgisi var mı? Yok. Enes Batur'la ilgisi var mı? Var. Altı reklam çıkıyor arkadaşlar ya. Onu kapatamıyorum. After mi? O ne lan? Hiç bilmiyorum. Hiç araba kaz... Bak bu beni dinliyor ha. Akinatör beni dinliyor bence. Şaka bu arada. Eski kanalı bıraktı mı? Şu anki kanalı bıraktı, eski sayılıyor yani. Seninle sıkça vakit geçirebiliyor mu? Yok ya, ben Enes Batur'un kardeş... Af. Enes Patos. Evet, kıvırcık saçlıymış. Ama bu görüntüsünde. Şimdi arkadaşlar Erownie'yi soralım. Erownie Brownie. Ho ho. Şaka yaptım bu arada. Sakalı ve bıyığı var mı? Erownie'nin sakalı ve bıyığı yeni çıkıyor herhalde. Oyun videosu çekiyor mu? Evet. Yayını var ama. Karakterin ünlü bir şarkısı var mı? Yok. Minecraft video çeker mi? Yok. Çok küfür eder mi? Evet. Sarışın mı? Level C5'e bağladı bu. Dişleri kullanıyor mu? Herhalde eskiden kullanıyor. Öğrendim zaten direkt. Sivilceli mi? Evet. Komik videolar mı çeker? Evet, bazı videoları güldürüyor. Genellikle bütün videoları güldürüyor. Sarı saç mı? Yok. Messi mi? Yok. Evet. Erownie'nin mükemmel ayağı. 46 numara. Bunun bir fotoğrafını değiştirmediler ha. Arkadaşlar şimdi tekrardan oynayalım. Kime soralım? Emirhan CTN'ye soralım. Oyun videosu çekiyor mu? Evet. Çok küfür eder mi? Bela okuyor da. Neyse boşver. Enes Batur'la ilgisi var mı? Yok. Sakalı ve bıyığı var mı? Yok. Bir kadın mı? Yok. Emirhan CTN kadın mı? Yok. Dişleri kullanıyor mu? Yok. 18 yaşından büyük mü? 18 yaşına girdi sayılır. Bu sene giriyor. Karakterin Minecraft'tan mı? Evet. Karakterin kostümü sarı renkli mi? Evet. Karakterin bir çeşit bal kabağı mı? Direkt bildi. Evet. Kimi soralım arkadaşlar? Bu son soracağım kişimiz bu arada. Boralo'ya soralım. Minecraft videoları çeker mi? Evet. Kostümü sarı renkli mi? Hayır. Örümcekle ilgisi bağlantısı falan yok. Minecraft'tan mı? Evet. Sevgilisi YouTuber mı? Evet. Kız mı? Hayır. Bir oğlu var mı? Oyunda var herhalde diyeceğim. Bir çocuğu var mı? Herhalde. Boralo ile ilgisi var mı? Erkek çocuğu var mı? Herhalde. Eleven isimli bir rolde oynadı mı? Hayır. 1998 doğumlu. Bilmiyorum. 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 Hiç ihanete uğradı mı? Çok uğradı. Borolo'yu tanıyor mu? Evet, Borolo zaten bildi.
Evet. Şimdi arkadaşlar bugünkü videom, bir dakika şu reklamı geçeyim, ondan sonra diyelim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Bir dahaki videolarımıza görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.